Golden, golden.
Her neyse, günaydın. Büyük ihtimal bu ya yeni video ya da dünkü videonun devamı. Tekrar dışarı çıktık. Budapeşte'yi gezineceğiz biraz. Buda tarafına geçeceğiz sanırım. Oradan var mı çıkış? Anahtar şeyi mi basıyordu?
Bir şeye basıp kapı açılıyordu ya.
E, iç kısımda kilit sistemi yok muydu?
Yok yok, şurası galiba. Ha, şurası.
Ve çok saçma çıkarken de o kilidi basması. Ben... Ha, çok iyi.
Tamam.
Tek bir yer bulalım kahvaltı yapabileceğimiz. Bir kontrol etsene şeyden.
Bakalım. İllegal geçişler.
Çantam nasıl? Ege Üniversitesi Erasmus.
Geç.
Bence de açık. Fransız usulü. Kruvasan, reçel, tereyağı. Yanına da şöyle bir Americano söyledim. Fiyat. Kafe burasıydı. Tat da çok güzeldi. Kruvasan da her şey bayağı iyiydi.
He flips that dough, he's Pizza Boy U S A.
İşte Buda tarafına geçiyoruz. Ses. Şu an işte Buda tarafına geçiyoruz. Zaten normalde Peşte tarafına kalıyoruz. Peşte tarafında da gezilecek yerler var ama onları sonra görmeyi planlıyoruz. Daha var oraya. Hani acele etmemize gerek yok. Budapeşte şu an çok iyi. Şurayı biraz çevirsene. <laughs> Buradaki manzara çok iyi. Burayı gözünüzle görmeniz lazım. Şu an Buda tarafına geçiyoruz. Bugün buraya gezineceğiz full. Ondan sonra da Peşte tarafına geçeceğiz. Zaten normalde de Peşte tarafında kalıyoruz. Öyle şu an devam edelim buraya.
Budapeşte'yi e, bir yaz zamanında da görmek daha iyi olur diye düşünüyorum. Ama şu an e, sonbahar gibi bir hava var. Kasvetli bir havası var. Bu havada bile gir görmek, hani burada gezinmek falan çok iyi. Zaten ben genelde kasvetli havaları da çok seviyorum. O yüzden o konuda benim için sorun yok ama keşke yazın tekrar gelip burayı görme fırsatım olsa, bilmiyorum. Belki tekrar gelirim. Belli olmaz ama. Şu an Fisherman Bastion'a doğru yürüyoruz. Fisherman Bastion'ın Türkçesi balıkçı tabyası demekmiş. Eh, yoruldum, merdivendeydim. Buranın e, yapılma nedeni Orta Çağ'da balıkçıların burada bulunması. Bulunuyorlarmış, buradalarmış. Orta Çağ'daki Macarların kendi savaşlarında onlara destek olmuşlar. Ayrıca buradan bakıldığında Tuna Nehri gözükmekte. Budapeşte parlamento binası çok iyi bir şekilde gözükmekteymiş. Şimdi oraya çıkıyoruz. Orayı biraz görelim. Buradaki kalabalığa bakmanızı isteyeceğim. Çok kalabalık şu an burası. Çok güzel. Burası şu an Budapeşte'de de gördüğüm en zirve yerlerden biri. Ve aşırı derecede insan var. Gördüğüm en kalabalık yerlerden biri şu an. Şuradaki manzaraya odaklanmanızı istiyorum. Çok iyi.
Hep çıkıyor.
Aynen. Buradaki kuşlar hiç korkmuyor bu arada. Türkiye'deki gibi değiller. Bir de hepsi tombul tombul. Düz düz. Bilet kontrolcüleri de geldi az önce. Bileti kontrol ettiler. Şu an e, şeydeyiz. Fisherman Bastion'dan çıktık. E, otobüse bindik. Biraz etrafta geziniyoruz. Bu tarafları görmeye çalışıyoruz. Hem otobüste hem de. Birazdan ineceğiz. Burası sanırım parkın adı da Mustafa Kemal Atatürk Parkı'ymış. Aynı zamanda Türkiye, Türkçe olarak da yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu ve ilk Cumhurbaşkanı. Yani farklı bir ülkede <laughs> Atatürk'ün büstünün olması çok farklı bir hissiyat bence. Ha gayret, az kaldı, az kaldı. Karga.
Böyle on dakika yirmi dakika.
on dakika, yirmi dakika.
Geldik hocam. Buranın hikayesi kısaca şöyle. Burada ölen Macar, Macar Yahudilerin e, anısına yapılan bir e, anıt tarzı bir şey işte. altmış beş çift demir ayakkabıdan oluşuyor. Nehrin kenarında onların anısına yapılmış bir yer. Buradan mı girelim, emin misin?
İleriden mi? Bilmiyorum.
Bence ileriden ya. Bir döner ayağına iki saat dönercide kaldık. Gerçi kahve falan içtik, ücretsizdi. Şimdi buradan çıktık. Galiba eve geçeceğiz büyük ihtimal. Kapı açılmadı az önce. Şimdi Oğuzhanlar geldi, denedi. Adam açtı direkt okunduğu gibi. Tuşlamayı yaptı, açtı. Ben de açılmadı, anlamadım. Yani dokunuyorum da şanssız mıyım neyim anlamadım ya bir şey. Şu su şişesi de bu arada iki gündür burada neredeyse. İki gündür buradayız. Hala orada kimse de kaldırmamış. Asansöre geldim. Ve üçü düşüyor. Benim galiba kilitlerle bugünlerde sorunlarım var. Kapıyı kapatıp. Benim kilitlerle sorunum var. Kilitler benimle anlaşamıyor sanırım. Aşağı kapıda ve burada. Çözeceğiz kilitlerle olan sorunumuzu. Şimdi duşumu aldım. Biraz rahatladım. Çok iyi geldi. Çamaşır makinesine bir şeyler attım. Adamın bize güvenmesi, bize evini şu an açması, şu an kendi başımıza kullanmamız çok çok farklı bir şey. İnanamadığım bir durum. Bilmiyorum. Günaydın. Şimdi kalktım. Budapeşte'deyiz hala. Büyük ihtimal dışarı çıkıp kahvaltı yapacağız. Bugün Budapeşte'yi tamamlayacağız diye düşünüyorum. Bugün buradaki son günümüz. Bu güzel eve de veda ediyoruz. Şöyle göstereyim bir son kez. Çok güzel de burada iki gece geçirmek. Yonas'a bir kez daha çok teşekkür ediyoruz burası için. Kapıyı da kilitledim. Görüşmek üzere, çok güzeldi. İki gün gezdik iyice. Sağlam gezmiştik dün. O yüzden bugün için biraz rahatsız.
Soralım bir yere. Şu an Budapeşte'den alabileceğimiz en mantıklı şeyi aldık. Magnetlerdir, işte kartpostaldır vesaire. Çok pahalılardı. Yani onu alacağımızda burada opera binası var. Buraya geldik az önce. Plak çalacak makinem yok ama sen de Bach aldın değil mi?
Bak.
Bach. Öyle yani, en mantıklı bize bu geldi. Şimdi buraya ikinci elciye giriyoruz.
Aynen insanlar.
Öldüm öldüm, dayanamadım ben de ya. Hem kalabalık hem sıcak, bir de tuhaf bir koku var.
Şuramız lazım incirde. Bak. Şurada iniyoruz metrodan. Şurası bizim bineceğimiz yer. Şurası yanı.
Tamam, bakarız. Evet, şimdi eee Flixbus istasyonuna geldik. Bir saat sonra Bratislava'ya otobüsümüz var. Oraya üç saatlik bir yolumuz var. Oraya gideceğiz. Onun öncesinde de şu an Budapeşte'yi iyi bir şekilde tamamladık. Her şeyi gördük, gezdik. üç güne sığdırmaya çalıştık elimizden geldiğince. Budapeşte için gördüğüm, çekebileceğim her şey bu kadardı. Yani tamamladık Budapeşte. Şu an okey. O yüzden videoyu beğenmeyi, takip etmeyi, abone olmayı, ne isterseniz istediğinizi yapmayı unutmayın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Bundan sonra zaten Bratislava'yı kayda alıyorum. Sonrasında da Viyana'ya öyle öyle ilerleyecek. Görüşmek üzere.